Merhaba arkadaşlar, Japonca öğren'e hoş geldiniz. Bugün Japonca dil bilgisi dersleriyle devam ediyoruz. Şu an derslerin dördüncüsünü dinliyorsunuz ve bu dersin konusu işaret zamirleri. İşaret zamirleri nedir? Bir göz atalım. Bu derste kore, sore, are, dore işaret zamirlerini işleyeceğiz. Bu kelimeler zamirler, doğal olarak bir ismin yerini tutuyorlar. Ve ismin yerini tuttuğu için, yani isim yerine de kullanıldığı için zamirlerden sonra isim gelmez. Yani ismi bir nevi yutup isim gibi davrandıklarını düşünebilirsiniz. Kore, sore, are'den hangisini kullanacağımıza bahsi geçen ismin konuşana ve dinleyene göre konumlarına bakılarak karar verilir. Bu biraz karışık gözüküyor olabilir ama örneklerde kolayca anlayacaksınızdır. Anlamlarına bir bakalım. Kore, bu, sore, şu, are, o, dore de hangisi anlamına geliyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu araba dediğimiz zaman, bu kutu dediğimiz zaman buradaki bu işaret zamiri olmuyor. Onun yerine işaret sıfatı oluyor. Bu diller arasında bir farklılık. Biz bu kelimesini hem sıfat, işaret sıfatı hem işaret zamiri olarak kullanabiliyoruz. Fakat kore işaret zamiri olduğu için bu değil de sanki bu şey gibi bir anlam verir. Sore şu şey gibi bir anlam verir. Are o şey gibi bir anlam. Dore hangi şey gibi bir anlam verir. Siz çeviri yaparken bu, şu, o ve hangisi şeklinde çevirmeye devam edin. Fakat düşünürken bunun işaret sıfatından farkını anlamak için bu şey şeklinde düşünmeye çalışın. Örneklerde daha iyi açıklamaya çalışacağım. Hemen Kore ile başlayalım. Bahsedilen şey konuşana yakın ise bu şey anlamına gelen kore ifadesini kullanıyor. Bu şeyi parantez içinde yazdım çünkü doğrudan bu anlamı yok. Sadece bu anlamı veriyor ek olarak. Yani kelimeden bunun varlığını anlıyoruz. Korera bunlar anlamına geliyor. Sonuna ra eklediğimiz zaman çoğul yapmış oluyoruz. Bunlar da benim mükemmel çizimlerim. Paint'ten uzun uğraşlar sonucunda çıkarmayı başardım. Bir Ari-san'ımız, bir Yamada-san'ımız var. Bu derste bize eşlik edecekler. Konuyu anlamanıza yardımcı olacaklar. Öncelikle örneğe göz atalım. Ari-san top kendisine yakın olduğu için konuşana yakın. Kore wa nan desu ka diye soruyor. Bu bir kalıp. Bu nedir anlamına geliyor. Çok güzel bir kalıp. Konudan bağımsız olarak düşündüğünüz zaman da oldukça kullanışlı. Bilmediğiniz bir şeyle karşılaştığınız zaman hiç çekinmeden kore wa nan desu ka diyerek Durumdan sıyrılabilirsiniz. Zaten işaret zamiri olduğu için ek bir isim de belirtmenize gerek yok. Yani yeterince kelime bilmiyorsanız çok işe yarayabilir. Aslında bu konuyu işaret sıfatlarından önce anlatmamın temel sebebi de bu. Bu konu biraz daha kolay sayılıyor. Kore wa nan desu ka diye sordu Ari çünkü top Ari'ye yakın. Yamada cevap verecek. Kore wa boru desu. Boru ball, top İngilizceden geliyor. Bu toptur. Kore wa boru desu. Yamada'ya da yakın mı? Evet. Burada konuşan kişi kendisine göre cevap veriyor. Top Yamada'ya yakın, Kore dedi. Top Ari'ye yakın, Kore dedi. Eğer birden fazla top olsaydı Korera wa nan desu ka, Korera wa boru desu şeklinde olacaktı örnekler. Sore bahsedilen şey. Konuşana uzak ise şu anlamına gelen sore ifadesini kullanıyor. Yine sorero dediğimiz zaman şunlar oluyor. Yine Arisan ve Yamada-san buradalar ve konuşuyorlar. Arisan diyor ki sore wa nan desu ka? Neden sore diyor? Çünkü top kendisinden uzak. Bu sefer bu diyemiyor. Onun yerine şu diyor. Ve Yamada-san hala top kendisine yakın olduğu için kore wa boru desu şeklinde cevap veriyor. Yani Ali, Arisan kendine göre baktı duruma, top uzakmış. O yüzden sore'yi kullandı. Yamada hala kendisine yakın olduğu için kore wa diye cevap verdi. Ve devam edelim. Bahsedilen şey hem konuşana hem de dinleyene uzak ise uzaktaki o orada bir şey varmış anlamında bir orayı kullanıyorsunuz. O uzaktaki şey anlamına geliyor. Yine ra eklediğiniz zaman arera onlar anlamına geliyor. Arisan burada, Yamada-san burada, top onlara uzak, Ari'ye oldukça uzak fakat yan yana olduklarını varsayıyoruz. Yani çok önemli değil bu küçük mesafe, önemli olan ikisine de uzak olması. Ari kendisine uzak, Yamada'ya da uzak olduğu için Are wa nan desu ka, o nedir diye soruyor, o şey ne? Orada bir şey gördüm. Ari muhtemelen gözlük takan bir insan. Sürekli ne olduğunu soruyor çünkü bu arada gözlük de Japonca'da megane şeklinde söyleniyor. Yamada-san top kendisine de uzak, Ali'ye de uzak olduğu için are wa boru desu diyor. Yine burada birden fazla top olsaydı arera wa nan desu ka, arera wa boru desu şeklinde olacaktı örneğimiz. Peki dore'yi ne yapacağız? Dore hangisi anlamını veriyor? Oradaki çantalardan hangisi seninki diye bir soru sorduk diyelim. Burada hangisi anlamını dore ile sağlayacağız. Ali var, Yamada var. Orada da birçok top var. Ali muhtemelen topların hangisinin Yamada'ya ait olduğunu soracak. Yamada-san no boru wa dore desu ka? Şimdi wa dore desu ka? Burası bir kalıp.
Bunu zaten hangisidir diye sorduğumuz zaman kullanacağız. Buradan öncesi sizin becerilerinize kalmış. Yamada-san, Yamada. Senin demiyoruz, yani anata şeklinde burada çok kullanmıyoruz. Kaba oluyor. Bu yüzden Yamada-san diye kullandık. Japonca'ya aşinalık kazanalım yavaş yavaş. Boru, bol, top, no sahiplik veriyordu. Yamada no, Yamada'nın oluyor. Yamada'nın topu hangisidir diye soruyor. O da ikisinden de uzakta olduğu için areva şu şey muhtemelen büyük olanı kastediyor. Boku no boru des. Benim topumdur. Boku ben anlamına geliyor. Çok kibar bir kullanım değil. Erkekler kullanıyor sadece. Watashi no da diyebilirdi. Areva boku no boru des diye cevap vermiş. Şimdi Nisan no jitensha wa dore desu ka şeklinde bir örneğimiz var. İki örnek cümle koydum. Bunlar da cümlenin hangi kısmı ne anlamı veriyor görmeniz için. Nisan no abinin, abimin, abisinin. Japonca'da bu şahıs ekleri yok. Kişi ekleri. Doğal olarak bu anlamların hepsi çıkabiliyor. Eğer karşınızdakiyle konuşuyorsanız ve onun abisinden bahsediyorsunuz, abinin olur. Kendi abinizden bahsediyorsunuz, abimin olur. Başka birinden bahsediyorsunuzdur, abisinin olur. Yani her anlam çıkabiliyor. Ben rastgele abinin anlamını seçtim. Yapabileceğim bir şey yok çünkü bu konuda. Diller arası farklılık. Jitensha, wa, wa cümle için bir gereklilik fakat çevirdiğiniz zaman şu anlamı verir diyemiyoruz. Sadece varlığıyla cümleyi tamamlıyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bu seferlik jitensha'ya dahil ettim. Buraya da dahil edebilirdim. Çok fark etmezdi ya da virgül koyardım şuraya bir tane, onu farklı bir renkte yapardım. Va'yı görmezden gelmeye çalışın ama gerekli olduğunu unutmayın. Nisan no jitensha wa dore desu ka? Wa dore desu ka? Zaten kalıp demiştim. Abinin bisikleti hangisi? Orada 3-5 bisiklet var. Hangisi ne bineceğinizi bilmiyorsunuz. O yüzden abisinin bisikletinin hangisi olduğunu soruyorsunuz mesela. Kullanılabilir. Areva neko desu ka? O bir kedi mi anlamını veriyor. Uzakta bir kedi gördünüz, bir şey gördünüz, bir hayvan. Küçük bir köpek de olabilir, kedi de olabilir. Mesela areva neko desu ka ya da arerava neko desu ka. Birkaç kedi gördünüz, birkaç küçük karartı gördünüz. Onlar kedi mi, kediler mi diye sorabilirsiniz. Biri parantez içinde yazdım. Aslında are dediği için bir anlamını veriyor fakat neko'nun kendisi bir anlamını taşımıyor. Japonca'da tekillik, çoğulluk zaten yok. Yani bir kelime hem tekil hem çoğul olabiliyor. Birkaç küçük istisna dışında.
Burada şöyle tamamlayayım. Video bu kadardı. Kendiniz de bir cümleyi yorumlar kısmına yazmaya çalışın. Çünkü sizin pratiğiniz size fayda sağlayacak olan şeydir. Ben burada size saatlerce bu konuyu anlatıp yüzlerce örnek de versem tabii ki faydası olacaktır ama iş konuşmaya geldiği zaman eğer kendi pratiğinizi yapmadıysanız zorlanacaksınızdır. Bu yüzden kendi kelimeleriniz olabilir veya aşağıdaki şu örnek kelimelerden, kelime grubundan yardım alarak yorumlara örnek bir cümle yazmaya çalışın. Kore, sore, are ve dore'yi kullanarak başkaları düzeltebilir. Eğer hatanız varsa ben düzeltebilirim. Sorun değil, yanlış yapmaktan çekinmeyin. Yanlışlarınızla öğreneceksiniz. Yine Japonca Öğren Instagram sayfası üzerinden de belki pratik paylaşım yapabilirim bu konuyla ilgili. Yalnız bu <clears throat> pardon, tek N ile yazılıyor. 3 N'li hesap eski olan ve artık onun üzerinden paylaşım yapmıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.